Karşı maddeyi daha önce duyduğunuzu tahmin ediyorum Bay Langdon. Victoria onu inceliyordu. Koyu teni beyaz laboratuvarda tam tezat oluşturmuştu. Langdon başını kaldırıp baktı. Birden kendini aptal gibi hissetti. Evet, şey, bir bakıma. Dudaklarında belli belirsiz bir gülümseme vardı. Uzay yolunu seyrediyor musunuz? Langdon kızardı. Şey, öğrencilerimin hoşuna gidiyor. Kaşlarını çattı. U S S Enterprise uzay gemisinin yakıtı karşı madde değil mi? Başını salladı. İyi bilim kurgunun kökleri iyi bilime uzanır. Yani karşı madde gerçek mi? Doğanın bir gerçeği. Her şeyin bir karşıtı vardır. Protonlara karşı elektronlar, yukarı zerrelere karşı aşağı zerreler. Atomdan küçük seviyede kozmik bir simetri vardır. Maddenin yangına karşı, karşı maddenin yingidir. Fiziksel denklemi dengeler. Langdon, Galileo'nun ikilik inancını düşündü. Victoria, bilim adamları bin dokuz yüz on sekizden beri büyük patlamada iki çeşit madde yaratıldığını biliyorlardı. Madde türlerinden birini burada dünyada görüyoruz. Kayaları, ağaçları, insanları meydana getiriyor. Diğeri onun tam tersi zerrecik yüklerinin zıt olması haricinde maddeyle tüm açılardan aynı, dedi. Kohler adeta sislerin arasından çıkmış gibi konuştu. Sesi birden tereddütlü gelmeye başlamıştı. Ama karşı maddeyi saklamak için karşımızda muazzam teknolojik engeller var. Nötrleştirmeye ne demeli? Babam karşı madde pozitronları bozulmadan önce hızlandırıcıdan çekmek için ters kutuplu bir vakum inşa etti. Kohler kaşlarını çattı. Ama vakum maddeyi de çeker. Zerrecikleri ayırmak imkansızlaşır. Babam manyetik alan uygulaması yaptı. Madde sağa, karşı madde sola atladı. Zıt kutuplar. Kohler'ın şüphe duvarı o anda çatladı. Apaçık bir mahcubiyetle Victoria'ya baktı ve sonra birden öksürmeye başladı. <clears throat> İnan, inanılmaz deyip ağzını sildi. Ama hala, mantığı hala itiraz ediyordu. Vakum işe yarasa bile bu kutular maddeden yapıldı. Karşı madde, maddeden yapılan kutuların içinde saklanamaz. Karşı madde anında tepki verecektir. Soruyu beklediği anlaşılan Victoria. Örnekler kutuya değmiyor, dedi. Karşı madde asılı duruyor. Kutulara karşı madde tutucuları deniyor. Çünkü gerçekten de karşı maddeyi kutunun merkezinden sıkıştırıp yanlardan ve tabandan güvenli bir mesafede uzak tutarak asılı bırakıyor. Asılı bırakmak mı? Ama nasıl? Kesişen iki manyetik alanın arasında. İşte bir bakın. Victoria odanın karşı tarafına yürüyerek büyükçe bir elektronik cihaz aldı.
Mekanizma Langdon'a bir tür ışın silahını andırmıştı. Üstünde gözlem aygıtı bulunan ve altında karmaşık elektronikler sarkan geniş bir top namlusuna benziyordu. Vittoria gözlem aletini kutulardan biriyle hizaladı. Göz merceğinden baktı ve derecelere ayarladı. Sonra geriye adım atarak Kohler'dan bakmasını istedi. Kohler şaşkın görünüyordu. Görülebilir miktarlar mı topladınız? Vittoria, beş bin nanogram, dedi. Milyonlarca pozitron içeren sıvı bir plazma. Milyonlarca mı? Ama şimdiye dek herhangi bir, sadece birkaç zerrecik çıkarabilmişti. Herhangi bir yerde, herhangi biri. Vittoria kısaca, ksenon, dedi. Babam zerrecik huzmesini bir ksenon fıskiyesinde hızlandırarak elektronları ayıkladı. İşlemin ayrıntılarını gizli tutmak konusunda ısrar ediyordu. Ama aynı zamanda ham elektronların hızlandırıcının içine katılması durumu doğmuştu. Langdon ipin ucunu kaçırmıştı. Hala İngilizce konuşup konuşmadıklarını anlayamıyordu. Kohler durmuştu. Alnındaki çizgiler derinleşiyordu. Birden derin bir nefes aldı. Kurşun yemiş gibi kendini koyuverdi. Teknik açıdan bu durumda... Vittoria başını salladı. Evet, pek çokları olacaktır. Kohler bakışlarını önünde duran kutuya çevirdi. Şüphe dolu bir bakışla kendini iskemlesinden yukarı çekti, çekti ve gözünü bakaca yerleştirerek içeri baktı. Uzun süre hiçbir şey söylemeden sadece baktı. Sonunda yerine oturduğunda alnı ter içinde kalmıştı. Yüzündeki çizgiler yok olmuştu. Sesi fısıltı halinde çıkıyordu. Tanrım, gerçekten yapmışsınız. Vittoria başını salladı. Babam yaptı. Ben, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Vittoria Langdon'a döndü. Bakmak ister miydiniz? Gözlem aletini işaret etti. Ne görmeyi beklemesi gerektiğini bilmeyen Langdon ileri doğru hareket etti. İki metre uzaktan bakınca kutu boş gibi görünüyordu. İçinde her neyse sonsuz küçüklükteydi. Langdon gözünü merceğe yerleştirdi. Görüntünün belirmesi biraz vakit aldı. Sonra onu gördü. Nesne beklediği gibi kutunun dibinde değildi. Bunun yerine merkezde süzülüyordu. Yani havada asılı kalmıştı. Parlak bir cıva benzeri sıvı damlacığı görülüyordu. Sihirli gibi havada sallanıp duran sıvı boşlukta geziniyordu. Damlacığın yüzeyinde metalik dalgalanmalar oluşuyordu. Havada asılı duran sıvı Langdon'a bir zamanlar sıfır yerçekimindeki su damlasına ait seyrettiği videoyu hatırlatmıştı.
Damlacığın mikroskobik boyutlarda olduğunu bildiği halde küçük plazma küresi yavaşça salınarak her dalgalanmayı ve her titreşimi görebiliyordu. Bu yüzüyor, dedi Victoria. Öyle yapsa iyi olur. Karşı madde son derece kararsızdır. Enerji bakımından konuşacak olursak, karşı madde maddenin ayna görüntüsüdür. Bu yüzden ikisi temasa geçtiğinde anında birbirlerini yok ederler. Elbette karşı maddeyi maddeden ayrı tutmak zorlu bir iş. Çünkü dünyadaki her şey maddeden yapılmıştır. Örneklerin herhangi bir şeye dokunmadan saklanmaları gerekir. Havaya bile. Langdon hayrete düşmüştü. Vakumun nasıl sıkıştırıldığından bahsedelim. Şu karşı madde tutacakları, diye böldü Kohler. Kutulardan birinin tabanında parmağını gezdirirken yüzünde şaşkın bir ifade vardı. Bunlar babanızın tasarımları mı? Doğrusunu söylemek gerekirse benim tasarımlarım. Kohler başını kaldırıp baktı. Victoria'nın sesi gayet alçak gönüllüydü. Babam ilk karşı madde zerreciklerini üretti ama onları nasıl saklayacağı konusunda kararsızdı. Bunları ben önerdim. Her iki ucunda zıt elektromıknatıslar bulunan hava geçirmez nano bileşik muhafazalar. Babanızın dehasını silip geçmişsiniz gibi görünüyor. Pek değil. Bu fikri doğadan aldım. Portekiz'deki deniz anaları yakıcı kapsüller kullanarak balıkları dokunaçları arasında kapana kıstırırlar. Burada aynı kural işliyor. Her bir kutunun her iki ucunda iki elektromıknatıs var. Bunların zıt manyetik alanları kutunun merkezinde kesişiyor ve karşı maddeyi orada asılı tutuyor. Langdon yeniden kutuya baktı. Karşı madde hiçbir şeye dokunmadan vakumda süzülüyordu. Kohler haklıydı. Bu dahiceydi. Kohler, "Mıknatısların güç kaynağı nerede?" diye sordu. Victoria işaret etti. Tutacağın altındaki kolonda. Kutular kendilerini sürekli şarj eden yükleyicilere bağlılar. Böylece mıknatıslar asla durmuyor. Peki ya manyetik alanlar çalışmazsa? Gayet açık. Karşı madde askıdan düşer. Tutacağın tabanına çarpar ve imha olur. Langdon'ın kulakları dikildi. İmha olmak mı? Kelime kulağına hoş gelmemişti. Victoria kaygısız görünüyordu. Evet, eğer karşı maddeyi madde temas ederse her ikisi de aynı anda yok olur. Fizikçiler bu işleme imha diyorlar.
Langdon başını salladı. Aa, peki. Doğanın en basit tepkisidir. Bir madde zerresiyle karşı madde zerresi iki yeni zerrecik ortaya çıkarmak için birleşirler. Bunlara foton denir. Foton ufak bir ışık kümesidir. Langdon daha önce fotonlar hakkında bir şeyler okumuştu. Işık zerrecikleri. Enerjinin en saf haliydiler. Kaptan Kirk'in Klingonlarına karşı foton torpidoları kullandığından bahsetmemeye karar verdi. Yani eğer karşı madde düşerse ufak bir ışık kümesi göreceğiz, öyle mi? Vittoria omuzlarını silkti. Neye ufak dediğinize bağlı. İşte göstereyim. Kutuya uzandı ve şarj olduğu platformdan sökmeye başladı. Kohler aniden dehşet içinde çığlık atarak ileri atıldı ve Vittoria'nın ellerine yapıştı. Vittoria, çıldırdın mı?